Kardan adam.
Kardan adam mı yapacağız? Hadi yapalım bakalım. Hadi gel masanın üstünde yapalım. Bak burada çok kar var.
Kar var.
Evet, traktörü koy bakalım buraya. Tamam.
Vın vın çıkamıyor.
Bekle bekle.
İlhan.
Sana kartopu atayım mı? Al sana kartopu.
Sana da atacağım.
At bakalım hadi.
Ah.
Of, beni vurdun. Ben de sana bir kartopu atayım.
<laughs>
Al sana kartopu. Vuramadım. Al sana, kafasından vurdum. Al sen de babaya at. Allah, vuramadın. Vuramadın şaşkın İlhan.
Bir daha yapacağım.
Beni vurdu. Sen beni nasıl vurursun? Sen beni nasıl vurursun? Al, kartopu geliyor bak.
<laughs>
Al sana kartopu, kafandan vurdum. Aa, bak sen. Bak sen. İlhan.
Şimdi de atacağım.
Al sana. Şaşkın.
Gelsin baba.
Şaşkın İlhan. Üşüdük mü?
Şimdi.
Nasıl üşümedik? Demin ağlıyordun elim üşüdü diye. Kardan adamı yarım bıraktık. Geldik ısınmaya. Değil mi oğlum?
<laughs>
Bay bay salla bakayım.
Bay bay. Bay bay.
Çok üşüdük.
Vın, vın, vın.
Oğlum.
Güzel.
Ha?
Çok güzel.
Çok mu güzel?
<laughs>
Kardan adam nasıl?
Çok güzel. Çok şirin.
Çok mu güzel? Gözü nasıl kardan adamın? Burnu nasıl? Burnu uzun mu?
Uzun.
Bak kardan adam. İlhan.
Hı.
İlhan.
Hı.
Aa, kuş geçiyor. Al sana.
Sen de atacağım.
Al, at bakalım, at hadi. Bana kartopu atarsın ha?
<laughs> Aa, yapma.
Bana kartopu atarsın ha? Al sana kartopu.
Sana ben atacağım. Sana atacağım.
At. Aa, bana kartopu ha. Geliyor.
Yapma.
Kartopu geliyor.
Bir da.
Al sana.
Ağzına.
Al sana. Al sana.
Sana da atacağım.
Aa, bana da attı.
<laughs> Yapma.
Al sana.
Kardan adam yapılıyor. Al sana.
Demek bana kartopu atarsın ha. İlhan.
<laughs>
At kartopunu bakayım.
Atacağım.
At.
Atacağım.
At. Vuramadın. Al sana, ben seni vurdum. İlhan.
<laughs> İlhan.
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 Aa. Al sana.
Bu baba.
İlhan. Üşüdün mü?
Baba.
Eve gidelim mi?
Aa.
Hop. Hadi eve gidelim. Kardan adamımız tamam. İlhan üşümüş. Ellerini göster bakayım. Üşüdün mü?
Üşüdüm.
Tamam, İlhan, hadi gidelim. Kartopu mu oynadık? Üşüdük mü? Kaloriferi mi tutuyoruz? Sıcak mı? Ha?
Sıcak.
Oh güzel. Elin dışında ısıt. Böyle böyle böyle. Oğlum böyle. Böyle. Ha? Ha?
Yaptık.
Tamam mı?
Tamam.